Rüyada ölen eşin eve geldiğini görmek, rüya sahibinin kendisini çok huzursuz hissetmesine yol açabilecek olan bazı şeyler duyacağınıza delalet eder. Bu haberlerin de kişinin canını çok sıkacağını simgeler. Tüm bu gelişmeler ise, rüya sahibinde başkalarının öğrenme olasılığı nedeniyle tedirginlik yaşamasına yol açar. Rüyada ölen eşinin eve geldiğini görmek ne demek? Rüyada ölen eşin eve geldiğini görmek, rüya sahibinin mutsuz olacağı ve kendini kötü hissetmesine neden olacağı bir şey duyacağı şeklinde yorumlanır. Bu rüya, sıkıntılı ve zorlayıcı bir sürece gireceğinizi de simgeler. Rüyada ölen eşinin eve geldiğini görmek neye yorumlanır? Rüyada ölen eşinin eve geldiğini görmek, rüya sahibinin ciddi maddi kayıplar yaşayacağını, hiç beklemediği kişiler tarafından iftiraya uğrayacağı şeklinde yorumlanır. Bu nedenle rüya sahibinin dikkat etmesi gerekir. Rüyada yeni ölen kişinin canlı olarak eve geldiğini görmek. Rüyada yeni ölen kişinin canlı olarak eve gelmesi, aslında bu kişinin ölümünü henüz kabullenemediğinizi simgeler. Kişinin hem maddi hem de manevi açıdan çeşitli aksilikler yaşayabileceğine delalet eder. Rüyada ölmüş birinin eve geldiğini görmek. Rüyada ölmüş birinin eve geldiğini görmek, genellikle kişinin başınızın derde girdiğini hissedebileceğini simgeler. Aynı zamanda bundan dolayı çok büyük bir korku yaşayabilecek olmasına da delalet eder. Kişiyi dolandırılmak ya da bazı üzücü etki yaratabilecek çeşitli nedenlerden dolayı kişinin büyük üzüntüye kapılarak çok zor bazı zamanlar geçireceğine yorumlanır.